Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ben TURYAP Didim Cadde Temsilciliğinden satış danışmanı ve iç mimar Erol Bora Başar. Bugün Muğla Milas Kazıklı mevkiinde müstakil bahçe kullanımlı, geniş veranda ve teras alanına sahip, her katından denizi rahatlıkla görebildiğimiz site içerisinde bulunan villanın tanıtımı için karşınızdayız. Ee, mevki olarak dolmuş güzergahında bulunuyor. Yaz kış dolmuş seferleri var. Hem Akbük'e hem Milas'a dolmuşlar var. E, tabii ki yaz aylarında daha sık, kış aylarında belirli saatlerde geçiyor. E, iki yüz metre mesafede bir market bulunuyor. Site içerisinde ortak kullanımlı bir lokal var ve iki tane de çocuk parkı bulunuyor. Villamızın denize uzaklığı yüz elli metre. Fakat girilebilir en yakın koya da sekiz yüz metre mesafede bulunuyor. Yani havlumuzu sırtımıza alıp buradan en yakın koya sekiz yüz metre mesafede ulaşabiliriz. Şimdi siz bölgeye ve villaya ait drone görüntülerini izlerken biz de iç mekan anlatımlarına başlamak üzere yerimize geçelim. Villamızın bahçesine giriş yaptığımız ilk andan itibaren sol tarafımızda büyük bir yeşil alan bulunuyor. Gül ağaçları, limon ağaçları, zeytin ağaçları var ve oldukça geniş bir yeşil alan olduğunu söyleyebilirim. Bu yeşil alan villamızın ön tarafına kadar geliyor. Burada yine zeytin ağaçlarımız var ve bu yeşil alana ulaşabileceğimiz bir merdiven bulunuyor burada. Villamızın giriş katı ayrı mutfak, salon ve merdiven altında bir tuvaletten oluşuyor. Hemen giriş kapısının solunda bir merdiven altı tuvaletimiz var. Karşı tarafta küçük ama yeterli depolama alanına sahip, kapasitesine sahip bir mutfak bulunuyor. Buzdolabı içinde ayrı bir bölüm bırakılmış orada. Ve hemen giriş kapımızın karşısında yirmi yirmi beş metrekarelik iki cephesinde pencerelerin olmasından dolayı gün ışığını sürekli alan, ferah gösterilen bir salon bulunuyor. Bu salondan verandaya direkt ulaşabiliyoruz sürgü kapılar sayesinde. Salondan da deniz manzaramız bulunuyor. Görebiliyoruz deniz çok rahat bir şekilde. Şimdi üst kata çıkalım ve orta kattan anlatımlarımıza devam edelim. Orta katımız üç yatak odası, bir balkon ve ortak kullanımlı banyo tuvaletten oluşuyor. Sol tarafımdaki yatak odasında gömme bir dolabımız bulunuyor. Yaklaşık on metrekarelik güzel bir yatak odası var burada. Zemininde parke kullanılmış. Merkezlerde de avize bırakılmış. Burada balkonlu full deniz manzaralı bir yatak odası bulunuyor. Kazıklı koyu manzaralı. Bütün odalarda parke kullanılmış ve antrasit renkte süpürgelik geçilmiş. Burada da yine gömme bir dolabı bulunan başka bir yatak odası bulunuyor. Burada da parke kullanılmış. Antrasit renkte süpürgelik geçilmiş. Burada da ortak kullanım banyo tuvaletimiz var. Termosifonumuz var, klozetimiz ve seramik lavabomuz bulunuyor. Şimdi en üst katta deniz manzaralı terasımızda videomuzun kapanış konuşmasını yapmak üzere buluşalım. Villamızın en üst katında kırk metrekarelik geniş terasındayız. E, villamız köşe konumda bulunuyor. O yüzden önünde, sağında, solunda başka bir bina yok. Ve bu da geniş bahçe kullanımı, otoparkı olmasını sağladı. Yine arka tarafımızda yeşil alan ve ormanlık bulunuyor. Ön tarafımızda muhteşem Kazıklı Koyu manzarası var. E, Kazıklı Yat Limanı, kafe restoranlar, balık restoranları, her şey, bütün sosyal imkanlar bulunuyor. Markete iki yüz metre mesafede olduğunu söylemiştim. Kazıklı mevki gelişmekte olan bir mevki. Arsa, zeytinlik ve yeni sıfır projelerin olduğu bir mevki. Bunların da sıradaki videolarda çekimlerini yapacağız. Sizlerle buluşturacağız. Siz de bu güzel lokasyonda bulunan iki milyon sekiz yüz elli bin T L fiyata sahip bu villanın sahibi olmak istiyorsanız ekranda görünen numaradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim.